İttaki şerre men ahsente ileyhi. İyilik yaptığının şerrinden kork demek. İyilik yapmayalım mı yani? Bu o mu demek? Hayır. Şunu bil diyor. İyilik yapıyorsun tamam ama en büyük kötülük iyilik yaptıklarından gelir. Gerçek mi? Gerçek. Realite mi? Realite. Yaşanmış ve öyle söylenmiş bu söz. Yoksa iyilik yapmayın demek değil. İyilik Allah'ın emri. Yapacağız tabii. Herkes kötü olsa, hain olsa, zalim olsa ama çölde bir bardak suya ihtiyacı olsa vermek zorundayız. Vermezsek katil oluruz çünkü. Bir zalime zalimlikle cevap veremeyiz. Bir haine hainlikle cevap veremeyiz. Allah bunu yasaklamış. Kötülükleri iyilikle sav ve sen musamaha yolunu seç, töre bilmezlere karşı âlicenap ol dermiş. Bu bizim görevimiz. Tarihimizin ve dünya tarihinin en çok ihanete uğrayan milleti Türk milleti olmuştur. Türk kültürü olmuştur. Türk, Sünni, İslam düşüncesi olmuştur. Telafisi yok mu? Var. Ama yeter ki isteyelim. Niyetlerimizi düzeltelim.